Dünya nefesini tuttu. Hindistan'la Pakistan arasındaki gerilim, hatta zaman zaman sıcak çatışmaya da dönüşen o süreci takip ediyor. Değerlendirmelerde bulunacağız elbette. Uluslararası İlişkiler uzmanı Doktor Cihan Günyel stüdyomuzda. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim Haktan Bey.
Ee, dünyada yeterince kriz bölgesi yokmuş gibi bir de Hindistan'la Pakistan savaşın eşiğinde. Birçok sebeple önemli. Onlardan biri iki ülkenin de nükleere sahip olması, nükleer silahlara sahip olması. İkinci önemli nokta Hindistan'ın e, özellikle ticaretle ilgili süreçlerdeki katkısı ve önemi. E, bunları değerlendireceğiz ama müsaadenizle önce hemen bir Pakistan'a gidelim, İslamabad'a. E, o noktada gazeteci Fakur Rahman e, bizleri bekliyor gelişmeleri aktarmak için. Hoş geldiniz yayınımıza. Son durum ne? Merak ediyoruz. Zaman zaman sıcak çatışma haberleri de geliyor. E, değerlendirmeleriniz çok önemli bizim için. Sözü hemen size bırakayım.
Evet, teşekkür ederim. Hindistan-Pakistan arasındaki Keşmir sorunu malum herkese. Keşmir bölgesinde bin dokuz yüz yetmiş ikide bir kontrol hattı ateşkes olarak belirlenmişti. Bu yedi yüz altmış kilometrelik bir kontrol hattı, ateşkes çizgisi. Dolayısıyla e, e, bu Pahalgam'da yirmi iki Nisan'da yer alan terör eyleminden sonra e, farklı saatlerde Hindistan ve Pakistan güçleri arasında şiddetli çatışmalar yer alıyor. Özellikle gece saatlerinde. E, gece e, yaklaşık saat üç ve e, üç buçuk civarlarında e, yine Lipa bölgesinde Keşmir, e, Keşmir'in Hindistan ve Pakistan arasında şiddetli çatışmalar yaşandı. Her iki taraf e, topçu ateşleme ve e, diğer silahlarla karşılık verdi birbirine. Henüz e, dediğim gibi bu çatışmalar oluyor. Her iki tarafta can kaybı iddialarında bulunuyor ama ortada resmi bir açıklama yok. E, bu arada e, Hindistan Başbakanı'nın <clears throat> e, Modi'nin yarın Yeni Delhi'de önemli bir kabine toplantısına başkanlık edeceği Hindistan medyası duyurdu. E, dolayısıyla e, Hindistan'daki Pakistan diplomatik personelleri bugün e, Wagah Atari sınır kapısından e, Pakistan'a geçtiler ve Hindistan'ın e, makamlarının sınır e, bölgesinde onlara karşı terbiyesizlik yaptığı, e, dolayısıyla bir gerilim, gergin durum yaşandığı ortaya çıktı. E, her iki ülkenin e, birbirine verdiği e, otuz Nisan süresi, yani Hintliler Pakistan'a çıksın, Pakistanlılar Hindistan'dan çıksın, bu yarın sona eriyor. Dolayısıyla yarınki toplantı eğer olacaksa önemli Hindistan Başbakan'ın ne kadar büyük bir karar alacak. Bu arada Hindistan'da e, e, ameliyat için giden Pakistan'ın çocuklar e, kalp için ameliyat, kalp ameliyatı için hastaneye e, gitmişler. Ancak ameliyat parasını ve her şeyini e, ödemelerine rağmen oradan e, sınır dışı edildiler. E, bir e, bayan da e, Hindistan'da e, doğum meselesiyle ilgili oradaydı. Onu da sınır dışı ettikleri belirtildi. E, bu arada Pakistan ordusu tarafından e, gelen bilgilere göre e, Keşmir bölgesinde Pakistan bir Hindistan'ın İ H A'sını düşürdü. Bu gizli olarak e, video çekimleri e, yaparken e, Pakistan askerleri tarafından vurulduğu ve düşürüldüğü belirtildi. E, yani quadcopter diyoruz biz ona. E, dediğimiz gibi Pakistan Savunma Bakanı dün bir açıklama yapmıştı. Gelecek önümüzdeki bir günler içinde her an Hindistan'da bir savaş başlayabilir ama başlamayabilir de dedi daha sonra. Dolayısıyla her iki tarafta gerilim e, devam ediyor.
Peki.
E, bu arada e, diplomatik e, cephede durumu yatıştırmak için Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajı da Pakistan medyasında e, geldi. Her iki tarafa temkinli davranması çağrısında bulundu. E, bakalım diplomatik çabalar mı e, bir savaşı önleyecek, yoksa her iki taraf akıl selimi veya temkinli davranarak mı e, bu meseleyi çözecek? Bu önümüzdeki birkaç gün bu konuda önemli görünüyor.
Peki Fakur Rahman, çok teşekkür ederiz.
Hakan Bey.
Yayınımıza katıldınız, değerli görüşlerinizi paylaştınız. Sağ olun, sizi uğurlayalım. Ee, hocam bölgeden de gelen haberler aslında e, sorunun ciddiyetini gösteriyor.
Evet.
Daha önce dört kez e, bir savaşı yaşamış iki topluluktan bahsediyoruz.
Savaşlar.
İngilizlerin özellikle o bölgedeki e, sömürge emallerinden vazgeçip ayrılmasından sonra ikiye ayrılan Müslümanlar ve Hintler de zaman zaman da bunlarla ilgili problemleri hep görüyoruz. Keşmir çözülmeyen bir sorun.
Evet.
bin dokuz yüz kırk yedide bölgeden çekildi İngiltere. Keşmir bölgesi serbest bırakıldı. Bölgede Hindu Hari Singh tarafından yönetiliyordu. Singh yirmi altı Ekim bin dokuz yüz kırk yedide Keşmir'i Hindistan'a bağladı. İlk Keşmir Savaşı da o tarihte çıktı. kırk sekizde bir plebisit, yani halk oylaması çağrısı yapıldı.
Çağrısı yaptı. Evet.
Oylama hayata geçirilmedi. kırk yedide, altmış beşte, yetmiş birde ve doksan dokuzda Hindistan'la Pakistan dört kez savaştı. iki bin on dokuzda Hindistan Kamu Keşmir'i ikiye böldü. Eyalet Kamu Keşmir ve e, Ladakh olarak ikiye ayrılmış durumda ama sorun bir türlü çözülmüyor. Ne dersiniz? E, iki ülkenin savaşı arkasındaki küresel güçlerle birlikte, üstelik de nükleeri var iki ülkenin de, bir anda bir dünya savaşına dönüşebilir endişesi var. Amerika Hindistan'ın arkasındaydı. Hindistan'dan gelen açıklamada e, eğer Pakistan'la savaşa girilirse Çin ve Türkiye'nin Pakistan'ın yanında yer alabileceği iddiaları var. Yorumlarınız kıymetli, buyurun.
Elbette Haktan Bey, şimdi çok güzel bir sunum yap, hazırlamış arkadaşlar, teşekkür ederiz.
Kronoloji yaptık, evet.
Şunu gösteriyor aslında bize bu E, aslında kronoloji iki ülke arasındaki gerilimin, savaşların bitmediği sorunun da, yani Keşmir sorunun da bir türlü çözülemedi ve bir kör düğüme dönüştü. Bununla beraber yani günümüzde aslında e, tabii ki elbette geçmiş kökenlerinden yine alıp getirdiğimizde Asya Pasifik bölgesinde bir çatışmanın ve bununla açıkçası bir dünya savaşını e, yani belki kötü olumsuz konuşuyoruz ama gerçekten de büyük riskler taşıyan bir çatışma potansiyelinde devam ettiğini maalesef e, görüyoruz. Bu noktada siz de çok iyi e, betimlediniz, tanımladınız. Şimdi sadece baktığımızda Pakistan ve Hindistan arasındaki bir çatışmadan ziyade işin içinde Amerika'nın olduğu veyahut da e, yine baktığımızda Çin'in olduğu küresel aktörlerinde e, tarafları destekleyen ve onlar üzerinden bir güç mücadelesinin de ortaya çıktığını görüyoruz. Evet, Keşmir'in baktığımızda aslında nüfusunun çoğunluğunun biz e, burada e, Müslüman olduğunu görüyoruz. Son dönemlerde aslında çok ilginç bir şekilde de e, baktığımızda yani Hintli milliyetçilerin aslında e, Müslümanlara karşı da bir kışkırtıcı eylemlerin de evet.
Cihan Hoca, arkanızda bir harita var. E, net olarak özetliyor. O turkuaz renk Pakistan, Hindistan ve aradaki o Keşmir, e, Kamu Keşmir ve Ladakh diye ikiye bölünmesine rağmen evet, bir türlü soruna e, çözüm bulunamıyor bu anlamda. E, evet. Çin'le de Hindistan arasında gerilimin olduğunu biliyoruz. Amerika-Çin arasındaki gerilimin bir vekaletler üzerinden savaşa dönüşebilir mi sorusunu da programlarda sıklıkla size yöneltiyoruz. Siz de yanıtlıyorsunuz. O coğrafya burası olabilir mi? En büyük endişelerden biri de bu.
E, şimdi şöyle bir örnek vermek lazım aslında. iki bin on dokuz yılında e, şöyle bir durum yaşanıyor. Aslında orada yine bir terör saldırısı, e, Hintli askerlere karşı terör saldırısı iddiası var. kırk Hintli asker ölüyor. Yine Hindistan Pakistan'ı suçluyor. Her iki taraf yine alarm durumuna geçiyor ve burada baktığımızda o dönemin e, Amerika Dışişleri Bakanı Mark Pompeo'nun anılarında şunu söylüyor. Her iki tarafla görüştüğümde de birbirlerine nükleer silahla saldıracaklarını düşünüyordu. Çok kritik bir durumdaydı. Sonradan birkaç saat içerisinde çok zor bir şekilde de olsa sorunu çözdük diyordu. Şimdi açıkçası biraz e, uluslararası ilişkilerin realist kuramı, yani güvenlik ikilemi, karşındaki aktöre veyahut da devlete güvenlik açısından e, ne yapacağını bilememek duygusu her iki tarafı da veyahut da karşınızdakine karşı sizi bir anlamda baktığımızda aslında böyle silah veya savaşa doğru itme psikolojisinde getiriyor. Şimdi bir çok haklısınız. Şimdi Çin baktığımızda Keşmir'i e, çözülemeyen bir sorun ama Keşmir'i şöyle düşünelim. Aslında Hindistan açısından şöyle düşündüğünü varsaymamız gerekir. E, Keşmir'in Pakistan toprağı olması sonrası Çin'le kara noktasında birleşmesi Hindistan açısından da çok korkutucu bir hale geliyor. Çünkü ne olursa olsun Çin'le bölgede bir e, denge politikası sağlamaya çalıştığını görüyoruz. Şimdi Keşmir'in aynı zamanda biliyorsunuz özellikle Pakistan ve Hindistan için çok önemli e, Indus Su Anlaşmaları var bin dokuz yüz altmıştaki. E, bu da e, özellikle hem elektrik üretiminde hem de tarım e, kullanımında suyun her iki ülke açısından da önemli. Yani böyle bir özelliği var. Aslında Hindistan açısından baktığımızda Pakistan bir e, Çin'in birleşme, e, karadan anlam, e, karadan birleşme durumuna karşı bir yaklaşımı, bir engel e, oluşturma ve elinden bırakmama durumunu görüyoruz.
Diğer açıdan baktığımızda çok garip ki Hindistan işte BRICS'le beraber aslında Çin'le diyaloglarını devam ettirirken diğer taraftan bakalım Aktan Bey, e, aslında Asya'nın NATO'su denen e, bugün dörtlü e, güvenlik işbirliği, Quad deniyor bu Amerika Birleşik Devletleri, Japonya, Güney Kore, Avustralya.
Doğru.
Oraya da ilişkilerini devam ettiriyor ki bu Quad dörtlüsü de açıkçası Çin'i daha da aslında böyle e, pasifize etmek, çevreleme anlamında kurulmuş bir örgütlenme ki iki bin yirmi beş yılında da Hindistan'da bu e, güvenlik diyaloğunun e, zirvesi toplantısı olacak. E, şimdi bir anlamda da Çin'le mücadelesini burada görüyoruz. Tabii şu da var, e, Trump'ın gerçekten de e, Amerika'nın Hindistan'a ne tür bir destek vereceği veyahut da tabii e, çok önemli bir e, yer tutuyor burada.
Son bir dakikam hocam.
Fakat şöyle bir gerçeklik var. Hindistan'ın Pakistan'la sadece güç bir mücadelesi yok. Bölgede aynı zamanda Çin'le de bir güç mücadelesi veriyor.
Tamam.
Bundan kaynaklı olarak da maalesef bazı sorunlar çözümü yerine e, hala potansiyel bir şekilde bir çatışmanın savaşa evrilme sürecini de maalesef taşıyor. E, çok riskli bir bölge. Biz Ukrayna Savaşı e, derken hatta Orta Doğu'da soykırım sürecini yaşıyorken şunları konuşuyorduk diğer akademisyenlerle de. Aslında Çin-Tayvan arasında bir çatışma e, başlayabilir mi derken aslında şimdi gözler Pakistan ve Hindistan'a döndü. E, altmış yetmiş yıldır e, çok büyük gerilimlerin, çatışmaların, savaşların, sınır savaşının oldu ve Keşmir sorununun çözülemediğini görüyoruz. Bölgesel aktörlerin kendi politikaları ve birbirlerini dengeleme küresel aktörlerle beraber aslında sorunun çözümünden ziyade gerginliğin ve çözümsüzlüğün de devam ettiğini görüyoruz.
Yani aslında e, hem Hindistan hem Çin'e baktığımız zaman aslında ayrı kanatlarda görülüyormuş gibi bir e, nokta var ama ekonomik olarak da ikisinin de dünyanın ticaret merkezi.
Bizi.
Çünkü büyük firmaların birçoğu ya Hindistan'da ya da ucuz iş gücü nedeniyle e, Çin'de fabrikalar kurmuştu. Eğer olası bir krizde iki tarafta işin içine girerse tüm dünyanın e, ekonomisinin etkileneceği, zaten enflasyonist bir süreçten geçiyoruz.
Evet.
E, çok sert etkileneceği bir dönem aslında takip edeceğiz. Hocam çok teşekkürler. Bu önümüzdeki birkaç gün çok kritik.
Ben teşekkür ederim.
E, bir cümle alayım, devam edelim.
Son bir ek yapma şansım olur mu? Ee, Hindistan'da nadir toprak elementleri, değerli mineraller çok önemli. Trump'ın buradaki politikalarında yine bu şekil üzerinden e, Ukrayna'da olduğu gibi çizdiğini görebiliriz.
Belirleyici olduk. Altını çizelim. Evet.